Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin Şemail-i Şerifi, İmam-ı Tirmizi'nin Şemail-i Şerifini okurken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in mührü şeriflerine veyahut da yüzük-ü şeriflerine ulaştık arkadaşlar. حدثنا قتيبة بن سعيد وغير واحد عن عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان خاتم النبي صلى الله عليه وآله وسلم من ورق. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin mührü şerifleri gümüştenmiş. Parmağına gümüşten bir mühür şerif yaptırmış. Ve kâne fassuhu habeşiyen. O mührü şerifin de taşı Habeşistan'dan getirilen akik taşındanmış. Tamam mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüğü gümüşmüş, şeyi de Habeşistan'dan gelen şey taşıymış. عن ابن حدثنا قتيبة حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتخذ خاتما من فضة. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gümüşten bir yüzük edinmiş. فَكَانَ يَخْتِمُ بِهِ. Niçin gümüşten bir yüzük edinmiş? Ondan mühür basıyor yani. Mühür basıyor. Bir yere mesela bir sağa sola mektup gönderecek. Ne diyor? Muhammed Resulullah yazıyor Peygamber mühüründe. Onun için ondan basıyor ki elçiye her şeye geçsin diye. وَلَا يَلْبَسُهُ. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu yüzük için takmıyordu yani. Sadece niçin takıyordu? Mühür basmak için. حدثنا محمد بن غيلان أخبرنا حفص بن عم عمر بن عبيد هو الطنافسي حدثنا زهير أبو خيثمة عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان خاتم النبي صلى الله عليه وسلم من فضة وفصه منه. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gümüşten yüzüğü varmış. Bir rivayette de taşıyı da başı da yine gümüştenmiş. Ne oldu? İki rivayet oldu. Bir rivayette akik taşından, bir rivayette de aynı gümüşten kendisinden yani. An Enes ibn Malik radıyallahu anhu kal: lemma arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yektube ilel acemi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Arap olmayan hükümdarlara mektup göndermek istedi. Nereye mektup göndermek istedi? Ben Allah'ın Resulüyüm, sizi İslam'a, İslam dinine davet ediyorum diye mektup göndermek istedi. قِيلَ لَهُ اِنَّ الْعَجَمَ لَا يَقْبَلُونَ اِلَّا كِتَابًا عَلَيْهِ خَاتِمٌ. Oradakiler sahabeler dedi ki, ya Resulallah sen mektup göndereceksin ama o krallar, sultanlar veyahut da kim varsa onlar mühürsüz bir şeyi kabul etmezler ya.
Mühürsüz bir şey kabul etmezler. Onun için sen eğer onlara elçi mektup göndereceksen mühürlü olması gerek. O zaman fastana hatemen fekeenni anzur ila beyad fi keffihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman gümüşten bir ne yaptırmış? Yüzük, mühür veya mühür yaptırmış. حدثنا محمد بن يحيى حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري حدثنا أبي عن ثمامة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان نقش خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'in mühür şerifinde yani üç satır halinde, birinci satırda Muhammed, ikinci satırda Resul, üçüncü satırda Allah varmış. Muhammed Resulullah. Muhammed Allah'ın elçisi. Tamam mı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi kafasından bir şey söylemiyor yani. Gönderirken ben Allah'ın elçisiyim, Allahu Teala'nın adına söylüyorum diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadece yüzüğünde değil, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden sonra şeyleri, halifelerinin yüzüklerinde de aynı bazı şeyler yazılıymış. Mesela Hazreti Ebubekir Efendimizin yüzüğünde ni'mel kadirullah, Allahu Teala kudret sahibidir diyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz. Hazreti Ömer Efendimiz de kefen bil mevtu vaizan yazılıymış. Kişiye vaiz olarak ölüm yeter yazılıymış. Hazreti Ömer Efendimiz bakarmış, Allah, ölüm var ya. Bir başka rivayette eksiru zikra hadimil lezzat, zevkleri kesen, bıçak gibi kesen ölümü çokça hatırlayın yazarmış yüzünde. Hazreti Ömer Efendimiz. Hazreti Osman Efendimizin yüzünde ise amentu billahi muhlisan, Allah'a ihlaslı bir şekilde iman etti. Hazreti Ali Efendimiz de lillahil mülk, mülk sahibi Allah yazarmış ya. حدثنا نصر بن علي الجهدمي أبو عمرو وحدثنا نوح بن قيس عن خالد بن قيس عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كتب إلى كسرى. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kisra'ya, tamam mı? Kisra'ya mektup gönderiyor. Kaysar'a mektup gönderiyor. Sonra ve Necaşi Habeşistan'a mektup gönderiyor. فَقِيلَ لَهُ اِنَّهُمْ لَا يَقْبَلُونَ كِتَابًا اِلَّا بِخَاتِمٍ فَصَاغَ رَسُولُ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم خَاتَمًا حَلْقَتُهُ فِضَّةً وَنَقَشَ فِيهِ Muhammed Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 7. yılında, miladı 628'de mühürlediği 6 tane mektubu devlet başkanlarına gönderiyor arkadaşlar. Birincisi Sasani Kisrası Hüsrev Perviz'e.
Ashabtan Abdullah İbni Huzefe Es-Temimi'yi gönderiyor. İran Kisra'sı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem mektubunu alıyor, parçalıyor. Şimdiki İran. Allah şerrinden ümmeti muhafaza eylesin yani. İslam Cumhuriyeti'yle hiçbir alakaları yok yani. Put Cumhuriyeti yani. Allah şerrinden ümmeti muhafaza eylesin yani. Şimdi ona gönderdiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin göndermiş olduğu neyin mektubu ne yapıyor? Parçalıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ona diyor ki mezzakahullah, Allah da onu parçalasın deyince bir sene sonra oğlu kendisini öldürüyor, yerine geçiyor. Bir sene sonra. Sonra Ashama kimdi? Hatırlayan yok mu?
Necaşi.
Ha, Necaşi'ydi. Ne tez unuttunuz ya. Necaşi'ye gönderiyor. Necaşi de İslam'ı kabul ediyor. Hatırlarsanız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için ne yapıyordu? Gıyabi cenaze namazı kılıyordu. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine çok hürmet etti. Ondan sonra kime gönderdi? Heraklius'a. Rum Kayser. Rum Kayser'ini Heraklius'a gönderdi. Heraklius çok iyi bir Hristiyan. Çok iyi bir Hristiyan Heraklius. Heraklius'a mektubu gönderince tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda da o zamanki Hristiyanların en büyük papazı olan Dagatır var. Dagatır var, ona da aynı mektubu gönderiyor. Hemen Heraklius'a gönderiyor, hemen Dagatır'a gönderiyor. Heraklius mektubu aldığı zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok iyi bir Hristiyan olduğu için İncil'de zaten yazıyordu Allah Resulü'nün vasıfları yani. Bu sefer o zamanki Dagatır'a Heraklius ne yapıyor? Rum şeyi mektup gönderiyor. Diyor ki böyle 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 bir mektup geldi bana. Bir peygamber çıkmış. Adı Muhammed'miş. Araplardanmış diyor. Dagatır da ona, o papa da o zamanın en büyük papası ona mektup yazıyor. Doğrudur, ahir zamanda böyle bir peygamber çıkacak, vasıfları da şu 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 diyor. O zaman Heraklius ne yapıyor arkadaşlar? Bütün şehrin ileri gelenlerinin her hepsini topluyor. Kim varsa. İçeri girerken de hizmetçisine diyor ki kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Herkese diyor ki böyle böyle bir peygamber gelmiş. Bizim kitabımızda da, İncil kitabımızda bu yazıyor. Artık gelmiş, biz buna iman etmemiz gerekir. O zaman oranın zenginleri, işte ileri gelenleri kendi aralarında konuşmaya başlıyor, kapıya doğru kaçıyorlar yani. Allah hidayet nasip etmeyecek. Kapıya doğru kaçıyorlar. Sonra kapı bakıyorlar ki kapı kilitli, ne yapacaklarını şaşırıyorlar. O zaman Heraklius bakıyor ki hiçbir iman etmeyince, ya ben sizi denemiştim diyor ya.
Hikmet-i ilahi, Allahu Teala imanı nasip etmiyor. Aynı mektup Dağatır'a da gidiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in elçisi, o zamanın Hristiyanların en büyük papazını mektup gidiyor. O Hristiyan mektubu alınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e iman ediyor. Sonra her hafta çıkması gereken ayine çıkmıyor. 3 hafta, 4 hafta, bir ay olunca millet artık sabırsızlanıyor. Yani ne yapmamız gerek, bu niye çıkmıyor görmemiz gerekti. Sonra Dağatır çıkıyor. İnsanlar tabi onun ile konuşmasına aşık ki illa görmek istiyorlar. Bir ay sonra çıkıyor Dağatır, diyor ki ben diyor son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman ettim. Başka da peygamber gelmeyecek. Siz de iman edin. O konuşmasına aşık olan o Hristiyanlar, onlar var ya, o Dağatır'ı öldürüyorlar ya. Şehit olarak ne yapıyor? Öldürüyorlar ya. O mübarek de iman etmiş oluyor arkadaşlar. An Enes radıyallahu anhu حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا سعيد بن عامر والحجاج بن منهال عن همام عن ابن جريج عن الزهري عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلا نزع خاتمه. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeye çıkacağı zaman, tuvalete gireceği zaman ne yapıyordu? Yüzüğünü çıkarıyordu. O mührünü niye? Çünkü Allah lafzı yazıyor ne? Allah lafzı yazılı olduğu için. Onun için eğer dışarıda mesela ne takıyorsunuz? Millet ne takıyor bazı zaman? Cevşen mevşen, eğer üzerinde Allah lafzı varsa, direkt Allah lafzı yazılmış, onlarla tuvalete girilmez. Kur'an-ı Kerim varsa Kur'an-ı Kerim'le tuvalete girilmez. Tamam mı? Muska varsa muskayla tuvalete girilmez. Yazma şeklini bilmeden herhangi bir şekilde yazılmaz, yazılmamışsa. Onun özel bir yazılma şekli var. Onu yazılmadan o yapılmışsa onlarla tuvalete girilmez gençler. حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا عبد الله بن نمير حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ورق. Allah Resulü gümüşten bir mühür edindi veya yüzük fekâne fî yedihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in elindeydi o. Tümme kâne fî yedi Ebu Bekir. Sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e geçmiş o yüzük. Bir yere gönderirken ondan gönderiyor. Ve yedi Ömer. Sonra Hazreti Ömer Efendimiz'in eline geçmiş. Sümme kâne fî yedi Osman. Sonra üçüncü halife Hazreti Osman Efendimiz'in eline geçiyor. Sümme vaka fî bi'ri Eriz. Hazreti Osman Efendimiz bir gün elinde oynarken kuyuya düşüyor. O yüzük 3 gün üst üste ara diyor yüzüğü. Fakat bir türlü bulamıyorlar.
Yüzük kayboluyor. Nakşuhu Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, üzerinde de Muhammed Resulullah yazılıymış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yüzüğü veya mühürü hangi eline takarmış? Tamam. حدثنا محمد بن سهل بن العسكري البغدادي وعبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حسان حدثنا سليمان بن بلال عن الشريك بن عبد الله بن أبي نمر عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبس خاتمه في يمينه. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sağ eline takarmış. Tamam mı? Sağ eline, yani sağ el takmanın daha faziletli olduğunu rivayetler gelmiş ya. 97. Hadis-i şerifimiz an Muhammed ibn Selame'te kâle ra'eytu ibn Ebi Rafi' yetekhattemu fi yeminihi feseeltu an zâlike ra'eytu Abdullah ibn Cafer yetekhattemu fi yeminihi. 98, 95'in aynısı, 99, 95'in aynısı, 100. Hadis-i şerif 95'in aynısı. An İbn Ömer radıyallahu anhuma ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ittehâze hâtimen min fidda feceale fassuhu mimma yelihi keffehu. Allah Resulü aleyhi ve sellem yüzük takarmış, o yüzüğü de sağına takar, yüzüğün dışını da yani nakışlı ya veya taşı var ya içine çevirirmiş. İçine çevirmiş. Muhammed Resulullah ve neha en yenguşe ahadun aleyhi. Yani herkese de yasaklamış. Bunun üzerine Muhammedur Resulullah kimse yazmasın diye. Sadece kendisine has. Ve huvellezî sakata min muaykibin fi bi'ri eris. Fi bi'r eris kuyusuna düşmüş yani. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حاتم بن إسماعيل عن جعفر بن محمد عن أبيه قال كان الحسن والحسين رضي الله عنهما يتختمان في يسارهما. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin Efendimiz de sol parmaklarına takarmış yüzüğü arkadaşlar. An İbn Ömer radıyallahu anhuma kal ittehada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatimen min zeheb. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha kendisine altın yasaklanmadan önce bir altın yüzük edinmiş. Altın yasak emri gelmemiş. فَكَانَ يَلْبَسُهُ فِي يَمِينَ. Allah Resulü onu sağ eline takarmış. فَاتَّخَذَ النَّاسُ خَوَاتِمَ مِنْ ذَهَبٍ. Allah, bütün sahabeler onu görünce onlar da altından bir yüzük edinmişler. Hepsi de sağ eline takmış. فَطَرَحَهُ sallallahu aleyhi ve sellem ve kal la elbesuhu ebeden. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çıkarmış, atmış bunu, artık ben altın haram oldu, artık giymeyeceğim diye. فَطَرَحَ النَّاسُ خَوَاتِيمَهُمْ. Bütün insanlar da ne yapmışlar? Çıkarmış, atmışlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki inne hâzeyne haramun ala zukurin ümmeti hillun li inasihim. Altından ipegi, altından bir elinde altın, bir elinde ipek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gösteriyor. Diyor ki bunlar benim ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına helal.
Erkeklerin altın takmaları haram, erkeklerin ipek giymeleri haram ama kadınlara ne? Helal yani. Hatta sahabenin bir tanesi ne yapmış? Bakmış ki şuna bir parmağına altın takmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içinizden biri ateşin közüne yönelip onu avuçlamaya çalışıyor demiş. Altın takmış, elinde o ateş geziyor. O zaman mübarek çıkarmış atmış. Demişler ki ya al da götür işte hanımına ver veyahut da işte bir yerde kullan, başka bir yerde kullan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıkarıp attığını ben bir daha elime almam demiş yani sahabede. Bağlılıklarına bakın Allah-u Teala onların şuurunu bizlere de nasip eylesin arkadaşlar inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve bizden hayırlı muratları için dua isteyen kardeşlerimizin hayırlı muratlarının hasıl olması niyetiyle, hastalıkları ve hastaları için dua isteyen kardeşlerimizin hastalıklarının ve hastalarının şifa bulması niyetiyle ve şu mübarek günde, şu mübarek saatte cümle geçmişlerimizin ruhu için El-Fatihatu ma'as salavat.